Arkadaşlar İstanbul Pendik'ten herkese selamlar. Aracımız Renault Symbol 2013 dizel. Aracımızın gizli özellikleriyle beraber hız sabitleyici, limitleyici montajını yaptık. Yaptığım özellikleri ve hız sabitleyicini size göstermek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz bunlar kadranları kapalı. Yani kapalı dedim, karanlık oluyor. Sadece farı açtığınız zaman yanıyor. Ama biz gündüz de bunu açmış bulunduk. Şimdi hız sabitleyicimiz burada arkadaşlar. Buradan şu an cruise aldım. Göstermek istiyorum sizlere. Evet, şu an cruise'da limit alıyorum. Evet. Şimdi bir de otoban sinyalimiz var. Otoban sinyalimiz bir yarım çektiğiniz zaman 3 kere yanıp söner. Şimdi aynı zamanda ne açtık arkadaşlar burada? Yol bilgisayarını açtık. Anlık tüketim, ortalama tüketim, gidecek olduğu yol. Hepsi burada gözüküyor. Şimdi hız sabitleyici. Aynı zamanda yokuş kalkışı göstermek istiyorum. Şimdi el frenimizi indirdik. Alttan gidiyor. Tuttu şu an gördüğünüz gibi. Evet, sesi duyuyorsanız da anlamışsınızdır. Evet. Önce limitten başlayalım. 30'u geçmesin araba diyelim. Şu an 30'a geldi, gaz yemiyor. Ama sert bastığın zaman direkt devreden çıkar size. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bir de hız sabitleyici arkadaşlar, bir yola geçeyim, devam edeceğiz.